Yok ettiğimiz dünyamız. Aa, Lona diye şeyi kur. Neyse boşverin. Devam edelim. <laughs> Dünyaya part 3 finalde ne yaptığımı zaten gördünüz. Çok garip. Bu sefer boş bir harita. Titanic kadar büyük olsun lütfen. Titanic olacak. Titanic olacak. Titanic olacak. <laughs> Çok garip bir dünya yapacağım. Farklı ırklar. İlk önce adaları yapalım. Beraber adaları yapacağız şimdi. Normalde hani YouTuber'lar şey hazırlar ya. İlk önce adayı yaparlar. Sonra videoya başlarken son dokunuşlar ekleyip bitirirler. Ama ben size temelini atıyorum şu an. Çok güzel oldu. Ben ada yapmakta ustayımdır şüpheli. <laughs> Evet. Bu anlamda yapmadım ben. Bunun her tarafına tohumlar ekleyeceğim. Orta parmak anlamında yapmadım vallahi ya. Çok güzel oldu ama yani niye bu kadar kötü olabilir ki? Zaten adalarımızı mükemmel yapıyoruz ya, desimetrisi falan. Dünyamız oluyor. Yavaş yavaş tabii. Hatta aklıma şöyle bir fikir geldi de boşver şimdi. Buna mod yüklemeyi öğreneceğim artık. Bu da benim son seferim yok. Diğerlerinin hepsi modlu olacak çünkü. Ya da olmayabilir. Aklıma farklı bir challenge gelmediği sürece modlu olmayacak. Ya modlu olacak. Öyle yapacağım. Tatataram mükemmel olmuş. Burası şimdi bak şimdi. Ork. Orklar yani. Bu orkları ekliyorum. Elf. Elf. Çok güzel oluyor. Elfler bu odayı sığar sığar. Şu odayla bir yol yapalım o zaman yani.
Buralarda insan. Çok güzel yazım var ya. Şimdi buralarda cücelerin oluyor. Cüceler inşallah tekrar kazanmaz ya. Ya normal cüce olmadım mesela. O E'yi hiç anlamadım. Ya biraz geliştirelim o zaman adayı. Lan C'yi de sildim yanlışlıkla. Bir dakika. Ben yazımı 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Abi işte mükemmel yazısı. Farelere ekliyorum ben buraya. Buraları gerçekten 500 ay 500 ne ya? 500.
500 dedim az önce. <laughs> 500 yıl bekleteceğim. Az önce sabırsızlığımdan yeni sefer merakımdan patlattım bu arada. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Ama yengeçliğine var ya, içlerinden geçtim, cücelere yardım ettim.
Buralar farelerin. Fare. E anlaşılmıyor. Olsun. BF yapacağım bu valla. Bir de kurt. Kurt. Yaşasın ırkımız. Neyse. BF. BF, fare, elf, ork, insan, cüce.
Daha ne olabilir?
Kurt. Kurt, kurt. Kurt ekleyecektik. Kurtu unuttuk. Ya şunların içini doldururken çok rahatsız oluyorum ama ya. Bu neydi lan kurta? Kurt. Bekle biraz. Kurtun K'sini. K'yi sığdırmak lazım oğlum, K önemli. Bekle bir dakika.
Kurt. Kürt mü yaptı? Ay, kurt yap. Oğlum, kurk yaptık. <laughs> Allah şükür. Kurk yaptık. <coughs> Şuraları bir dolduralım yeter ya. Neresi? Kurt, tamam. Şimdi elflerimizi, eliflerimizi, <laughs> eliflerimi. Yok, elfleri eklemeden önce çimen tohumlarına, insanlara normal çimen tohumları biyomunu yapacağım. Çimen tohumu biyomu. En sevdiğin dizi Netflix'teki dizi ne ya? Benim Transformer veya Stranger Things baba. Ama ben Transformer istiyorum ya. Bir dakika, 2 dakika bekleteceğim. Çimen tohumlarının üstüne niye şey gözüktü anlamadım. Neyse. Dayım mesaj atmış. Ben dayısını sevenler yorumlara. Ben çok seviyorum dayımı ya. Da videonun ortasında. Şunların temelleri bitecek mi artık? Ya niye bu kadar büyük ada yapınca da yani işlevleri çok zor ya. Sıkıyor insanı. Çimenden artık am. Sinir ediyor ya. Çimenden artık. <coughs> İlk önce temellerini atacağım dedim ben size. Sonra madenlerini ekleyeceğim. Her yere altın ekleyeceğim. O altın önemli. Ne oğlum, 50 gram diyelim, kraliyet ailesi. Kralın karısına kollarını 4 tane 50 gramlık altın taksın yani. Yalan değil mi beyler? Yani takmaz. Oğlum altın önemli. Altın önemli. Zengin olurlar.
Elfler normalde ağaçta yaşayan maymunlar. <laughs> Ağaçta yaşayan. Elfler genelde neyse ağaçlarda falan yaşar. Sizin sizce en sevdiğiniz ırk ne ya? Elf, ork mu, cüce mi? Bir de insan da var tabi. Şu dördünden biri benim ya. Kanka elf benimki. Elf veya cüce. İnsanlarla orkları hiç sevmiyorum. <coughs> Ama insan olan takipçilerimi seviyorum. İnsan olsun. <laughs> Kuş tohumları dikiyorduk galiba. Aynen. Ya da bizi insan değilsiniz, hayvansınız demiyorum ama ben elfleri seviyorum yine de. Bir şey diyeyim, Mount Blade'in Warband mı? Warband'ı biliyorsunuz değil mi? Mavi Bannerlord'un birinci hali. 50 yıl çıkar 50 yıl için çabalamışlar şeyi çıkarmak için ha Bannerlord'u. Ne oldu lan? La oğlum ben ne yaptım? Haritanın yarısı boş. Doldur oğlum doldur, haritanın yarısı boş ya. Tamam neyse boş ver. Devam edelim. Madenler falan ekleniyor ya buraya. Yani piksel oyunlara ben daha çok ilgim var. Eski olsalar da seviyorum yani. Ve 50, hadi 50 abone olalım. Yayın açacağım ya. Yayın açacağım, yayın. Ne? Allah'a şükür elifler <laughs> elifler de bitti. Bufalolara şöyle çürük tohum kimse ekmem ya çürük. Elflere kayalık tohumlar ekeceğim. Ay elf diyorum, bufalo. Yok ya, ben kristal tohum ekeceğim onlara. Ben bufaloları seviyorum kanka. Bu arada her krallık 10 kişi başlayacak. Size baştan da söyleyeyim. Abi bunun temelini atmam çok uzun sürecek ki zaten ya. Şimdiden nükleer bomba atarım vallahi. <coughs>
Hop hop hop. Çok sarıyor ya. Şu kristal tohumlarının kristaller burada kral imparatorluk kurdular. İyi ilerlediler, hatta köy bile yaptılar ya kendilerine. Kötü gitti işler. Ama fareler ıy. Iy. Çölde ağaç çıkmış arkadaş. Biz yapana kadar zaten yani normal. Of, 3 saattir bitmedi ya, kafayı kır. Kafayı yiyeceğim şimdi. Şöyle. Tamam, fare. Uruklara geldik. Allah'ım elim ağrıdı ya. Üf. Videoyu ben 20 dakika yok, ben videoyu 27 dakika falan yapacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Ha, çok yaparsam izlemiyorsunuz. Suç benim mi? Hani izleriz diyen bir takipçim olsun. Tamam yani ben bir saatte çekerim, 10 saatte çekerim. Şu tohumlara göre ASMR sesi çıkmıyor mu ya? Çok güzel. Adaları.
Yemek yiyecek misin? Devam ediyoruz. Yapalım. Tamam. Çok ağrıyor elim. Ama neredeyse yarısından çoğunu bitirdik gibi. Elfleri, bufaloları, fareleri, insanları bitirdik. Orkları da bitireceğiz birazdan. Allah izin verirse. Hangi tohumla yaptım ben bunları? He, bununla. Ne kadar fark. Fark gördünüz mü şimdi? Biri zenci, biri yeşil. Ork. Tam ork renginde bir de ha. Lan iptal et artık şunu. Çiçek tomurcuğu mu? Çok tatlıymış. Üf, orkları niye bu kadar büyük yaptık ya? Of.
Suç bende arkadaş. Zaten suç bende. Allah benim salaklığım. Niye o kadar büyük yaptıysak artık. Vallahi orada orta parmağı kapatmak için yaptım. Yanlış anlarsınız diye. Of vallahi elim ağrıdı. 2 dakika elime masaj yapayım, geliyorum, bekleyin. Geldim. Tırıt tırıt tırıt. Oğlum da başka kurtlarla da çok işimiz var da. Kurtlar fareyle aynı. Cüceler de fareyle. Ay kusacak kusacak gibi oldum ya. Sabah sabah akşam oldu. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Heh, orklar. Şükriye'ye bittiler ya. Şu an insanları koyarız ya bence. Hatta başlayabiliriz bile. Büyülü tohumlar. Kurtlara büyülü tohum koyacağım. Şu dünyada en sevdiğiniz ülke hangisi? Vallahi yorumlara yazın ya. Ve ben Rusları hiç sevmiyorum ya, anlatmam. Şerefsiz köpeğin tekiler çünkü. Lan bunun olayı varmış ya. Ya ben niye bu kadar salağım ya?
Bir şey diyeyim. Aranızda birkaç Stranger Things izleyen varsa en sevdiğiniz karakter ne ya? Çocuklardan ama. Benim şey Mike. Ben Mike'ı sevdim kanka. Mike güzel çocuk. Öyle aseksüel sadece ya. Tek sorunu o çocuğun. O Mike büyüyünce burnu da uzuyor Pinokyo gibi. <laughs> Dalga geçmiyorum. Ama çocuk güzel ya. Tatlı çocuktu. Sevdim ben Mike'ı. Bayağı sevdim. Oha, cüceler de tamamlandı. O açılar da aynı şekilde dikiliyor. Oha. Çok iyi. İlk önce orkları dolduralım tabii ki. Cüceleri de dolduralım. Şerefsiz insanlara geldik. Elflere geldik. O açılandı zaten ya yarısı. Çok güzel. Başlayalım. Evet, insanları dizeceğiz bu sefer. İnsanlar. Elfler. Cüceler. Orklar. Fareler. Şimdi. Bufalolar. Bok gibi sesiniz var ya. Ve kurtlar. Ek bir adı eklemek istiyorum. <laughs> Şöyle. Gelirlerse altın. Bak altın ekleyeceğim dedim ben adalara. Kanka yani ilk gören altını kapar da. <laughs> De bir zorluğu olacak oğlum, o zorluksuz iş mi olur? <coughs> Bir zorluğu ne biliyorsunuz mu? Şu. Sadece buradan girebilecekler. Abiniz Papa Piro. Ahşap duvarı da işe döşeyelim. Bu tarafta elflere bakıyor bak. Ne kadar mantıklı. İşe daha bu duvar dikmeyin. Neyse hadi devam ediyoruz. Gelişin lan. <laughs> Gel, insanlar 13 oldu. Elfler azaldı. Bir an şart. Ne oluyor? Eriyip ikiye, o milleti ortadan ikiye bölüyorlar öyle. Ay, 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 ay. 2 dakika sonra bitireceğim videoyu. Yani buralar insan şerefsiz insanlar. Sevmiyorum lan evlerinizi de. Kurt bakalım bufalolar ne yaptı? Fareler ne yapmış? Orklar ne yapmış? Orklar koskoca oda verdim. Bir bok yaparsınız artık. Ben her adaya altın ekleyecektim. Dur ananın. Ananın. Ben şuraya kadar altın. Azıcık altın ekledim oğlum. Herkes ekledim sanki. Bir kişi ekledim oğlum. Aa, şeyleri eklemedik. Evet. Ben dedim krallıkları oluştururum diye. Tabii kolay yoldan gittik hemen. <laughs>
Ay.
Hoş. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Part 2'si geliyor. Hadi bay bay.